Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir modelle geldim arkadaşlar. Şöyle bakın, Alize Angora iple çalışacağız. Simli bir ipimiz arkadaşlar. Ee, tığla yapılan model anlatacağım. üç buçuk numara, bakın bir buçuk, bir nokta beş yüz milim, beş numara tığ numaram arkadaşlar. Ben şimdi modelimin yapımına geçiyorum. Yapımına geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim tuşunu aktif hale getirirseniz yayınlayacağım videolardan haberdar olursunuz. Bismillahirrahmanirrahim diyorum ve bir miktar zincir alacağım arkadaşlar. Modelimin alt kısmı zemin için şöyle bir miktar zincirimi alıyorum. Benim için bu kadar yeterli, bu kadar zincir. Şöyle bir, iki, üç zincir alıyorum fazladan. Tığıma doluyorum. Bu üçüncü üç zinciri bırakıyorum ve dördüncü zincire trabzan yapıyorum. Şöyle. Tekrar doluyorum. Bir trabzan daha yapıyorum. Sıradaki zincirime. Hemen sırasındaki zincirime bir trabzan daha. Yani e, sıra sonuna kadar tüm zincirlerimi bu şekilde trabzan yapacağım arkadaşlar. Şöyle bakın. Bütün zincirlerimin içerisine birer tane trabzan yapıyoruz. Bakın bu şekilde sıra sonuna kadar trabzanlarımı yapıp geliyorum. Sıra sonuna kadar bakın e, trabzanlarımı yaptım. bir, iki zincir alıyorum. Tekrar tığıma doluyorum. Ve bu kenar için, kenar trabzan için e, yani kenar pat diyelim arkadaşlar veya yeleğimizin ön kısmı ya lastik olacak yeri için şöyle dört tane trabzan yapacağım ben.
E, göstermek amaçlı. Sizler ona göre yaparsınız arkadaşlar. Bakın dört tane trabzanımı yaptım. bir iki zincir alıyorum. Tığıma doladım. Bakın bir tane bırakıyorum. İkinci trabzanın tepesine bir trabzan yapıyorum. bir iki zincir alıyorum. Bir tane bırakıp ikinci trabzana bir tane trabzan. bir iki zincir, bir trabzan doluyorum. Bir tane bırakıp bir tane trabzan yapıyorum. İkinci sıramızı da bu şekilde sıra sonuna kadar yapıyoruz arkadaşlar. Eğer sizler yelek yapacaksanız şu haroşa kısmını mesela dört sıra yapabilir, üç sıra yapabilirsiniz şu şekilde. Ee, sık haroşa olarak, pardon, e, trabzan olarak dört sıra yapabilirsiniz veya üç sıra, hangi ne kadar yapmak istiyorsanız, yani lastik olacak şekilde ayarlayabilirsiniz. iki zincir alıyorum. Bir tane trabzan, bir tane bakın bırakıyorum ortada, ikinci trabzanın tepesine bir tane trabzan yapıyorum. iki zincir alıyorum, bir bırakıyorum, ikinci trabzanın tepesine bir tane trabzan yapıyorum. Burada kalan trabzanlarımı da e, hepsini yapacağım. Burasını da kenar olarak yapmış olalım arkadaşlar. Bakın şöyle. Devam ediyoruz. bir iki zincir alıyorum, geriye dönüyorum. Buradaki gördüğüm trabzanların tepesine aynı şekilde üç tane bakın trabzanlarımı yapıyorum. Bakın. Şimdi arkadaşlar bir iki zincir aldım. Bakın şu arayı boş bırakıyorum. Tığıma doladım. Şu arayı boş bırakıyorum. Buradaki araya giriyorum. Bir tane trabzan yapıyorum. Bakın şöyle ikili. Tekrar tığıma doluyorum. Buradan aynı yere bir trabzan daha yapıyorum. İki defa çıkardım. Bakın ikili trabzan yaptım. bir, iki, üç zincir aldım. Şu iki trabzanımın arasından giriyorum. Ve şöyle bakın topluyorum. Tekrar tığıma doladım. Bir trabzan yaptım. bir, iki, üç zincir aldım. İki trabzanın arasından giriyorum. Bakın şuradan şöyle iki ilmeğimi beraber örüyorum. Tekrar tığıma doladım. bir, ikili trabzan yaptım. bir, iki, üç zincir alıyorum. İki trabzanın tepesinden girip iki ilmeğimi beraber örüyorum. Bakın şöyle.
Tığıma doladım. Aynı yere bir trabzan daha yapıyorum. İkili bir trabzan. Bunu böyle boş bıraktım arkadaşlar. Bakın şu üç trabzanımızı tetik gibi, yani şöyle bakın yapıyoruz. Diğer trabzanımı tek yaptım. Şimdi bir, iki zincir aldım. Bakın arkadaşlar, iki zincir aldım. Tığıma doladım. Pardon arkadaşlar, buraya zincir almıyorum bakın. Şöyle. Buraya bu, bu şekilde trabzanımı yaptıktan sonra tığıma doluyorum. Bakın bir, iki tane arayı bırakıyorum. Üçüncü araya bir tane trabzan yapıyorum. Aynı şekilde bakın. Tekrar tığıma doladım. Aynı yere bir, ikili trabzan yaptım. bir, iki, üç zincir aldım. İki trabzanın arasından batıp şöyle bakın ikisini beraber topluyorum. Bir doladım. bir, ikili trabzan yaptım. üç zincir alıyorum. iki trabzanın arasından şöyle geçiyorum. Bakın ilmeğimi aldım ve ikisini beraber ördüm. Tekrarlıyoruz arkadaşlar. İkili trabzan yapıyorum. üç zincir alıyorum. iki trabzanın arasından geçip bakın bakın şu şekilde tekrardan bir doluyorum. İkili trabzan yapıyorum. Bitişe bakın dört tane, bir, iki, üç, dört, beş tane trabzan yapıyoruz. üç tane trabzanın tepesini üç zincirle şöyle kapatıyoruz. Kenardaki trabzanlar tek olacak arkadaşlar. Sadece trabzan yapacağız. Tığıma doladım. bir, iki tane bırakıyorum ve üçüncü trabzanı bakın şu araya bir trabzan yapıyorum. Tığıma doladım tekrar. İkili bir trabzan yaptım. bir, iki, üç zincir alıyorum. Bakın aynı şekilde kapattım. Tekrar tığıma doladım. bir, ikili trabzan yaptım arkadaşlar. bir, iki, üç zincir alıyorum. iki trabzanımın arasından geçip kapatıyorum. Bu şekilde burayı da tamamlayacağız. En son için bir tane ikili trabzan yapıyorum. Bakın beşinci trabzanım bu. Tığıma doluyorum. Ee, buraya iki zincir alacağım arkadaşlar. Bakın tığıma doluyorum. Buradaki e, şöyle bakın kenardaki trabzanlarımın tepesine aynı şekilde trabzan yapıyorum. Gördüğüm gibi bakın. iki, üç, dört tane trabzan yaptım. bir, iki zincir alıyorum. Geriye dönüyorum. bir, iki, üç, dört tane trabzanımı yapıyorum. Bakın bir, iki zincir aldım. Tığıma doladım. Bakın bu üçüncü, şurada bakın bir, iki, üçüncü trabzanın tepesine şu araya giriyorum. bir trabzan yapıyorum bakın. Tekrar bir, iki zincir alıyorum. Tığıma doladım. Aynı yere, yani üç zincir almıştık arkadaşlar. Oraya ikinci trabzanımı yapıyorum bakın. Tekrardan bir, iki, üç, dört zincir alıyorum bu araya. Çünkü iki ara bırakmıştık. Bakın alt kısmında dört zincir aldım. Tığıma doladım. Hemen bakın buradaki şöyle bir, iki, üçüncü trabzanın şu yaptığımız üç zincirli olan tepesine bir, ikili bir trabzan yapıyorum. bir, iki zincir aldım. Aynı yere bir trabzan daha yapıyorum. Bakın. bir, iki, üç, dört zincir aldım. Tığıma doladım. Aynı bakın, yani bir, iki, üçüncü trabzanın tepesine bir tane trabzan yapıyorum. iki zincir aldım. Aynı yere bir tane daha trabzan yapıyoruz. bir, iki zincir aldım. üç zincir alacağım arkadaşlar buraya, çünkü biraz daha hani şöyle toparlasın diye. Buradaki trabzanlarımı yapıyorum bakın. iki, üç. Bakın şöyle. Şimdi devam ediyorum arkadaşlar. Tekrar bu sıramızda tamamlayalım. Buradaki trabzanlarımı yapıyorum. üç zincir aldım. Geriye döndüm. bir, iki, üç tane trabzanımı yaptım. Bakın. Buraya bir, iki zincir aldım. Bir alt sırada üç zincir almıştım. Şimdi iki zincir aldım. Tığıma doladım. Aynı şekilde bir trabzan. Tekrar tığıma doluyorum. Aynı yere ikinci trabzanımı yaptım. Bakın. bir, iki, üç zincir aldım. iki trabzanın arasından geçip şöyle bakın kapattım. Sık iğne ile kapatıyoruz. Tekrarlıyoruz aynı işlemi. Bir trabzan yaptım. bir, iki, üç zincir. iki trabzanın arasından geçip kapattım.
iki üç zincir alıyorum. Tekrar buraya tepeye bakın şöyle kapatıyorum sık iğneyle. Tekrar bir trabzan yaptım. Tığıma doladım. Bakın buraya karşıdaki yuvaya şuraya geçiyorum. İkili trabzan yapıyorum. Bakın bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle. Ben daha önce çalışma yapmıştım arkadaşlar. Çok güzel bir model bakın. Yelek modeli gerçekten yazlık bir model. Ee, çeyizlik yelekler yapabilirsiniz. Alize iplerle bakın. Anne yelekleri yapabilirsiniz. Bebek örgülerinde de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ee, bebek yelekleri yapabilirsiniz. Bakın şal yapabilirsiniz. Gerçekten çok güzel bir model. Yani severek ördüğüm bir model. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Eğer beğendiyseniz beğeni atmayı, kanalıma abone olmayı, bildirim tuşunu aktif hale getirmeyi unutmayın. Yayınlayacağım videolardan haberdar olursunuz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.